Merhaba arkadaşlar, köklü sayılarda orijinal sorulara geldik. Soru 1 ne diyor? Hasan öğretmen bir öğrencisinden aşağıda gösterilen birer kenarı ortak düzgün çokgenlerin, düzgün çokgenler birer kenarı ortak arkadaşlar. Yani anladığım şu x ise bu da x arkadaşlar, düzgün olmaları buna işaret. Her birinin içerisine şeklin çevre uzunluğundan daha büyük olan köklü bir sayı yazmasını istediğinde öğrenci şekillerin içerisine aşağıdaki sayıları yazmıştır. Öğrencinin üçgen içerisine yazdığı sayı doğru olduğuna göre, yani doğru demesi şunu kastediyor. 3.6 arkadaşlar. Diyelim ki kenarlar x, x ya arkadaşlar. X ve x. 3x arkadaşlar. O zaman küçüktür diyeceğim. 3 kök 6. O zaman bir x arkadaşlar ne diyeceğiz? Kök 6'dan küçük. Bize diyor ki üçgenin içerisine yazdığı sayı doğru olduğuna göre hangi şekillerin içerisine yazdığı sayılar kesinlikle doğrudur. Tamam. Şeyi istiyor. Çevreden büyük sayıyı istiyor. Hangisinin çevresinden büyük bir sayı yazdığı kesindir diyor. Şimdi biz bu kenarın kök 6'dan küçük olduğunu bulduk. Ama elimizde bilgi olarak sadece bu var. O zaman biz bütün kenarları kök 6 alırsak ve içerideki sayı büyükse doğrusuna ulaşmış oluyoruz. O zaman biz arkadaşlar tek kenarı kök 6 kabul edelim. Ve kök 6'dan büyük gelecek şekilde hesaplanmışlarsa doğrudur. Bu altıgen olduğuna göre arkadaşlar çevresi ne olacak? 6 kök 6 olacak. 6'yı içeri soktuğumda arkadaşlar 36 ile 6 çarpılacak. 216 gelecek. Burada içeridekini arkadaşlar 9'u içeri soktuğumuzda 81 çarpı 2'den 162 gelecek. Bu açıkça büyük değil 216'dan. O zaman bunu geçiyoruz arkadaşlar. Kareye gelelim. Karede arkadaşlar 5 kök 3 yazılmış içerisine. Biz orayı 4 kök 6 bulacağız çevresini karenin. 4'ü içeri soktuğumda ben 16 olacak. 6 kere 16 da 96 gelecek arkadaşlar. Bu durumda buraya bakıyorum. 5'i içeri sokuyorum. 25 oluyor. 25 çarpı 3'ten de burası kök 75 arkadaşlar. Bu da küçük kaldı. 6 kök 5'e bakıyorum. Bu beşgen olduğuna göre çevrem normalde 5 kök 6 bulacağım. 5'i içeri soktuğumda arkadaşlar 25 içeri girecek ve kök 150 olacak. Kök 6 olsaydı bir kenar kök 150 olacaktı. Burada ne var? 36'yı içeri sokalım. Yani daha doğrusu 6'yı içeri sokalım. 36 olsun. 36 çarpı 5 de arkadaşlar kök 180 olacak. Bu açıkçası bizim değerimizden büyük 150'den. O zaman beşgen kesinlikle arkadaşlar doğru bir şekilde içeriye yazılan sayı çevresinden büyüktür. Soru 2 arkadaşlar. Aşağıda bir bahçenin dikdörtgen biçimli eşit büyüklükteki iki kapısı dikdörtgen biçimli duvar hizasına kadar iki yönlü açılıp kapanabilmektedir. Şekildeki uzunluk değerleri dikkate alındığında A ve B noktaları arası uzaklık aşağıdaki değerlerden hangisi olamaz diyor arkadaşlar. Şimdi kapılar tam kapatılırsa A burada arkadaşlar. Bu tam kapatılırsa B de burada olacak. Bu durumda kök 3 eksi 1 burası, kök 3 eksi 1 burası. Şurada 2 olduğunu düşünürsek arkadaşlar bizim maksimum uzaklıklar ne oluyor? 2 artı 2 kök 3 eksi 2 oluyor arkadaşlar.
Evet, eksi 2 oluyor. Bu durumda 2 kök 3 maxımız oluyor arkadaşlar. Yani A ile B'nin şöyle hatta yazalım. AB max eşittir 2 kök 3 oluyor. Eğer kapılar arkadaşlar içeriye doğru açılırsa A noktası buraya gelecek, şuraya gelecek. B noktası da buraya gelecek arkadaşlar. B de burada olacak. O zaman şurası kök 3 eksi 1, kök 3 eksi 1. Burası yine 2 idi arkadaşlar toplamda. Diyeceğim ki 2 eksi 2 kök 3 eksi 1. Bu durumda 2 eksi 2 kök 3 artı 2'den 4 eksi 2 kök 3 gelecek. Demek ki arkadaşlar bizden ne istiyor soru? Şekildeki uzunluk değerleri dikkate alındığında AB noktaları arası uzaklık aşağıdaki değerlerden hangisi olamaz? Yani biz şöyle bir şey yapacağız. Maksimum 2 kök 3 olabilir arkadaşlar. Minimumda ne diyeceğiz? 4 eksi 2 kök 3. Tamam. Buraya kadar her şey güzel arkadaşlar. Ama bundan sonra bizim kök 3'ün değerini, yaklaşık değerini bilmemiz gerekiyor. Bunu da bilmediğimize göre ve bilmekten <laughs> sorumlu olmadığımıza göre ÖSYM'nin böyle bir soru sorması beklenir bir şey olmayacak arkadaşlar. Çünkü ben burada kök 3'ü tam olarak ne alacağım çok önemli olacak. Çünkü mesela şu sayılar, şunlar çok kritik sayılara dönüşecek arkadaşlar. Bu da D şıkkına yakın bir değer. Yani yakın değil ama yakın. Şimdi 4 eksi 2 kök 3 diyoruz arkadaşlar. Buradan 4 eksi kök 12 de diyebilirim. Kök 12 arkadaşlar 3 ile 4 arasında. Hadi 3,5'a yuvarlayayım desem 0,5 olacak arkadaşlar. Tamam. Ama şu değer 0,5'e yakın bir değer. Yani 1 bölü neredeyse 2, 2,2. Yani benim kök 5'in de yaklaşık değerini bilmem gerekiyor. Bu durumda ciddi sıkıntı çıkıyor. Ama diyelim ki hadi şu 0,5 olsun. 4 eksi 3,5'tan öyle olsun. O zaman bunu ne alacağım kök 3'ü? Yani kök 2 1,4 olduğu çok popüler. 1,67 alabilirim kök 3'ü. Bu durumda ya da kök 2'yi 2'yi içeri sokayım arkadaşlar. 2'yi içeri soktuğumda evet tamam kök 12'ye 3,5 diyeceğim arkadaşlar. 3,5 ile 0,5 aralığında düşündüğümde şu değer arkadaşlar 0,5'ten küçük çıktığı kesin. Ama dediğim gibi bu soru arkadaşlar yani biraz bizim köklülerin değerlerini bilmemizi gerektiriyor. Aksi takdirde bulmamız zor gibi. Şimdi bu soruda da benzer bir mantık var ama burada biraz da işimizi kolaylaştırmışlar gibi geliyor. Matematikçilerin yaşadığı bir ülkede para birimleri olan mattan 5 kök 2 mat ve 4 kök 5 mat değerinde madeni paralar vardır. Yardıma ihtiyaç duyan bir arkadaşları için yardım sandığı kurulmuş ve sandık açıldığında içinden 10 tane 5 kök 2, 10 tane 4 kök 5 matlık madeni paralar çıkmıştır. Arkadaşların ihtiyaç duyduğu para tutarı 200 mat olduğuna göre bu tutara ulaşabilmek veya bu tutarı geçebilmek için şu 3 ihtimalden toplanması durumlardan hangileri yeterli olur diyor arkadaşlar. Burada Biraz önceki soruya göre bir tık daha işimizi kolaylaştırıyorlar. Şimdi 10 tane şu paradan varmış arkadaşlar. Biz 5'i içeri soktuğumuzda 25 olarak girecek. 2 ile çarpılacak ve 50 olacak. Bu durumda arkadaşlar yani biz bu 50'nin değerini kök 49'a çok yakın olduğu için 7 alabiliriz arkadaşlar. 7 nokta bir şeyler gelecek ama 7 kabul edelim. 4'ü de içeri soktuğumuzda şöyle bir şey oluyor. 16 çarpı 5 eşittir kök 80 oluyor. Bu da kök 81'e çok yakın arkadaşlar. O zaman ben bunun değerini de yaklaşık olarak 9 alabilirim. 10 tane bundan gelirse demek ki 90 lira buradan topladık. 10 tane bundan olduğundan 70 lira bundan topladık. Bizim elimizde 70 artı 90'lık bir para var arkadaşlar. Bu ne ediyor? 160 lira edecek. O zaman benim 40 liraya yuvarlak bir hesap. 40 lira ihtiyacım var. Hangisi 40 lira eder? Buna bakacağız arkadaşlar. 4'ü içeri soktuğumuzda az önce de konuşmuştuk arkadaşlar. Kök 80 ediyordu ki kök 81'e çok yakın olduğundan ben bunu 9 kabul edeceğim. 3 ile çarptığımda 27 oluyor ki benim 40 liraya ihtiyacım var. Bu bize yetmeyecek arkadaşlar. 5 kök 2'ye bakıyorum. 5'i içeri soktuğumda yine burası kök 50 geldiğinden burayı rahatlıkla 7 kabul edebiliriz. 42 ediyor. Bu oluyor arkadaşlar. Devamında 5'i yine içeri soktuğumuzda bu yine 7 oluyor. 5 kere 7 de ne olacak arkadaşlar? 35 olacak. 4'ü içeri soktuğumuzda kök 80 oluyor. Kök 80'i 9'a yuvarlayabiliyorum. O zaman 35 ile topladığımda 44 lira da buradan geliyor. O zaman bunun da olacağını söyleyebiliriz. Bu durumda arkadaşlar 2 ve 3 hangileri yeterli olur? 2 ve 3 oluyor arkadaşlar. B şıkkı diyeceğim.